Evet, selam arkadaşlar, yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yapmadığım bir video türü olan arkadaşlar Cille 2069 teori videolarına geri dönüyorum arkadaşlar. En son attığım TP'de zaten bunun hakkında biraz bilgi vermiştim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere nelerden bahsedeceğim, hangi konudan bahsedeceğim, önce ondan bahsedeyim. İlk önce arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar Cille 2069 Ahendil'i görüyorsunuz. Ahendil'in arkadaşlar buradaki tasarımla fark ettiyseniz sol göz arkadaşlar eskiden bu şekildeydi ama şimdi böyle iyileşmiş. Peki bu tasarım farklılığı mı yoksa fragmandan böyle gösterildi, filmde yine gözünü hasarlı olarak mı göreceğiz? Bunları falan cevaplayacağız. İyileştiyse nasıl iyileşti gibi soruları cevaplayacağız. Ahendil'i fragmanda görmediğimiz halde ben bu fotoğrafı nereden buldum onu da söyleyeyim. Arkadaşlar Senen TV adlı kanalda arkadaşlar böyle fotoğraflar vardı, oradan bulmuştum. Neyse arkadaşlar, şimdi uzatmadan videoya girelim. Evet arkadaşlar, videoya girdik. Hemen arkadaşlar bu soruların kafamda oluşan ilk cevaplarıyla sizlere cevaplamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bak fark ettiyseniz sol göz arkadaşlar iyileşmiş bir tarzda bulunuyor. Saçları yine mor, üstünde arkadaşlar eski üst 2011 tasarımına yakın bir üst bulunuyor arkadaşlar. Yine saçlarını topuz yapmışlar. Yani bir de dudaklarına mor ruj gibi bir şey sürmüş arkadaşlar. Yine gıcık Ahendil bakışı var ama biraz daha olgun bir Ahendil görüyoruz. Eski Ahendil'e göre hani biraz daha böyle daha iyi bir şekil bulmuş. Arkadaşlar sol gözü nasıl iyileşmiş filan diye düşüneceğim arkadaşlar. 2011'in arkadaşlar bir sahnesinde daha küçüklüğünü gösteriyorlardı. Orada bile arkadaşlar Ahendil'in gözünün böyle şu olduğu, da böyle işte arkadaşlar hasarlı olduğunu biliyoruz zaten. Bakın hatta o resmi de koydum. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar 2011 yani 2011'de Ahendil'in küçüklüğünü gösterirken bile gözü hasarlıydı. Peki ne oldu da 2069 yılında hemen bu tasarımı değiştirdiler? Yapımcılar yaptı ama ben de şimdi arkadaşlar hani yapımcı neden böyle yaptığınız gibi bir şey diyemeyeceğim. Sadece bunu arkadaşlar olay örgüsüne bağlamaya çalışıyorum şu an. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Ahendil bildiğiniz gibi 2069 yılında teknoloji biraz gelişmişti ve biz de bundan yola çıkarak Ahendil'in hani gözünü daha böyle teknolojik yollarla iyileştirdiğini düşünebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz Ahendil'in 2069'daki görevi ne olabilir? Bildiğiniz gibi arkadaşlar abisi Rehzen hani Ahendil arkadaşlar Cille 2011'de böyle hep bir iyi tarafta hem de bir kötü tarafta gösteriyordu kendine. Yani Ahendil de sanki hep böyle Ezekiel'in tarafındaymış gibi davranıyordu. Yine bu şekilde bir davranış gösterirse Rehzen, yani Ahendil'i yine kötü tarafta olarak göreceğiz diye düşünüyorum zaten de. Onun dışında da hani kötü karakter olarak da nerede bulunacak?
Bana kalırsa Lori'nin olduğu gemiler arkadaşlar, hani bildiğiniz gibi sarayda bir sahnesi vardı ya, orada bir yerlerde yine sarayda takılan karakterimiz olarak göreceğiz Ahendil'i. Cillesine gelince, Destası gelince arkadaşlar onu da cevaplayayım. Destası arkadaşlar hani fragmanda falan görmedik. <laughs> Yapımcı da göreceğimizi söylemedi. Hani burada sanki normal eleman gibi görebiliriz yani Ahendil'i. Teknolojik silahlar kullanan, aradaki bir iki sahnesi olan, aşırı diyaloğu bulmayan orta yan karakterlerden biri olabilir Ahendil yine. Ama yine bazı olay örgüsünde birbirlerine bağlama hususunda da yine Ahendil'in önemli bir görevi olabilir arkadaşlar diyerek hani bu soruyu da cevaplamış oldum. Evet arkadaşlar, fragmanda niye bize Ahendil'i göstermedikler diye böyle bazıları sormuş olabilir içinden. Ahendil'i niye görmedik? Çünkü arkadaşlar hani olay örgüsünde ana karakterler bize daha çok sunmaya çalıştılar. Ama 3. bir 4. bir fragman gelirse yani ben Ahendil'i görmek isterdim arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bir de aklıma şöyle bir şey geldi. Fragmandaki arkadaşlar bir sahnede bir ajan görüyorduk. Arkadaşlar geminin içine sızmış bir tane Kayraların ajanı görüyorduk ve bu yakalandığını da biliyoruz arkadaşlar. Çünkü ellerini falan kaldırıyordu, teslim oluyordu arkadaşlar. Bunu yakalayan karakterimiz yine arkadaşlar Ahendil olabilir. Çünkü gemimizin içerisinde iki tane erkek ve kadın karakter olmak üzere iki tane de arkadaşlar ajan kız var. Ajan kız bir de ajan olan vardı. Yani ben öyle diyorum. İsimlerini henüz daha bilmiyoruz. Arkadaşlar bu iki karakterden erkek olanı yakalanmıştı ve bunun yakalanmasını da Ahendil sağlamış olabilir diye düşünüyorum. Sadece bir teori arkadaşlar. Zaten bu da videomuzda teori zaten. Evet, uzatmadan bir sonraki sorumuza geçelim. Ve arkadaşlar son sorumuz olarak da arkadaşlar şunu cevaplayayım. Bu Ahendil'in bu fotoğrafında arkadaşlar bulunduğu arka plan tam neresi dersiniz arkadaşlar. Bana kalırsa ya Kayraları tam şu gördüğümüz yeraltı şehri olabilir. Ya da arkadaşlar Rehser'in sarayında, yani Ezaki sarayında bir yer olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de Ahendil'i biraz kızgın bir tarzda görüyoruz burada arkadaşlar. Karşısında arkadaşlar artık kim varsa ona karşı yine bir Ahendil tarzında bir gıcık bir konuşma yapıyor olabilir diyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmadıysanız henüz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoma like atarsanız arkadaşlar bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.